Teşekkür ederim. Çorum Milletvekili Sayın Salim Uslu. Buyurun Sayın Uslu, süreniz beş dakikadır.
Saygıdeğer Başkan, Sayın Milletvekilleri, Mesleki Yeterlilik Kurumu bütçesi üzerinde AK Parti grubumuzun e, görüşlerini açıklamak üzere söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Günümüzde ihtiyaçlara duyarlı, bütüncül bakış açısıyla oluşturulmuş istihdam ve mesleki eğitim politikaları uygulamak ve istihdam edilebilir niteliklere sahip yeterli sayıda iş gücü yetiştirmek daha da önemli hale gelmiştir. Gelişmiş ülkelerde hayat boyu öğrenme anlayışını yansıtacak ve iş gücü piyasasının dinamik yapısına uygun uyum sağlayabilecek şekilde mesleki ve teknik eğitim verilmektedir. Bu sayede eğitimde etkinliğin, iş yerinde verimliliğin ve küresel ölçekte rekabet edebilirliğin sağlanması ve sürdürülmesi için yeni çözümler üretilmektedir. Burada en yaygın uygulanan yöntemlerden birisi mesleki yeterliliği şeffaf ve güvenilir bir şekilde ortaya koyan, standartlara ve akreditasyona, akreditasyona dayalı kalite güvencesi sağlanmış ölçme, değerlendirme ve belgelendirme sistemlerinin kurulup işletilmesidir. M Y K küresel rekabet edebilecek iş gücünün yetiştirilmesine ve bu iş gücünün yurt dışında da mesleklerini icra edebilmelerine imkan sağlayacak Avrupa Birliği ile uyumlu ulusal yeterlilik sistemini kurmak ve işletmek amacıyla iki bin altı yılında kurulmuştur. Ulusal yeterlilik sistemi, eğitim ile istihdam ilişkisini güçlendiren, bireylerin iş piyasasında geçerli olan bilgi ve beceriler kazanmasına ve bunların uluslararası düzeyde kıyaslanabilir yeterlilik belgeleriyle kanıtlanmasına imkan sağlayan faaliyetlerin bütünüdür. Türkiye'de ulusal yeterlilik sisteminin varlığı ve sağlıklı işletilmesi, çalışanların ve işverenlerin iş gücü piyasasından beklentilerini karşılamaya hizmet edecek önemli bir araçtır. M Y K, kalifikasyon, yeterlilik, beceri ve kariyer gibi kriterlerin altını doldurarak emek piyasasını yeniden düzenlemekte ve yeni bir vizyon kazandırmaktadır. Çünkü bu kriterler bilgi temelli ekonominin gerçekleşmesini ve hayat boyu öğrenmeyi sağlayacaktır. İş gücü piyasamızın bugünü ve geleceği açısından kilit öneme sahip olan M Y K, kısa geçmişine rağmen kurumsallaşmasını tamamlama aşamasına gelmiştir. Kurumsal altyapısını güçlendirmiş, faaliyet alanlarının tamamında önemli çalışmalar başlatmıştır.
Kurum meslek standartlarını önemli ölçüde gerçekleştirmiş, bunlara bağlı yeterlilikleri geliştirmiş ve sınav merkezlerini yetkilendirme çalışmalarında halen sürdürmektedir. Ulusal meslek standartlarının hazırlanması için kurum, sektörlere ve mesleklere ilişkin yetkinliği ve temsil gücü olan, olan işçi, işveren ve meslek kuruluşları ve sivil toplum örgütleriyle işbirliği ortamı oluşturmuştur. Tam bir endüstriyel demokrasi örneğidir. Bu çerçevede yedi yüz bir meslek standardının hazırlanmasına başlanmış, iki bin on üç yılı içinde yüz otuz altı meslek standardının çalışmaları tamamlanmıştır. Bugüne kadar hazırlanan meslek standardı sayısı altı yüz otuz altıya, tamamlanan meslek, ulusal meslek standardı sayısı da dört yüz doksan altıya ulaşmıştır. yüz kırk meslek standardı üzerindeki çalışmalar da halen devam etmektedir. Bugün itibariyle altmış sekiz mesleki yeterlilikte sınav ve belgelendirme yapılması mümkün hale gelmiştir. Ülke genelinde on iki adet sınav ve belgelendirme merkezi yetkilendirilmiş. Bu merkezlerce yapılan sınavlarda başarılı olan, e, olanlara mesleki yeterlilik belgesi verilmiştir. Emek piyasası da kurumun faaliyetlerine olumlu tepkiler vermiştir. Bu arada özellikle sos-, ekonomik ve sosyal aktörler kurum bünyesindeki yeni sistemin hazırlık, kuruluş ve gelişim sürecine ilişkin çalışmalara bilgi ve birikimler ile katkı vermişlerdir. Sosyal tarafların M K Y K'daki, M Y K'daki üyelik külfetleri azaltılmıştır. İş gücü piyasamız açısından yeni sorumluluklar almaya M Y K hazırdır. Bu arada M Y K eğitim ve istihdam dünyasının tüm aktörleriyle uyum içerisinde çalışarak şimdiden saygın ve başarılı kurumlar arasına girmiştir. Gelecekte A B'deki denkler arasında daha ileri ve güçlü bir konuma ulaşacağına da yürekten inanıyorum. Önümüzdeki süreçte M Y K'nın daha önemli hizmetler yapacağı inancıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçemizin hayırlı olmasını, M Y K bütçesinin hayırlı olmasını diliyor. Çalışanlar arasında statü farklar, farklılıklarının yarattığı kargaşaya son vermek üzere Çalışma Bakanlığımızın yeni dönemde önemli çalışmalar yapacağına yürekten inanıyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.